Evet.
İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi iki Nisan gününden hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bizim karantinadaki, ben Covid pozitif olmam hasebiyle onuncu ve son, son günümüz. Zaman olarak baktığımızda arkadaşlar on günü doldurduk. Geceleyin e, hastaneler daha rahat oluyor. Sahur zamanı yine bir teste gideceğim. Yani içimiz biraz rahat olsun diye bir teste gideceğim. Arkadaşlar oradan çıkacak sonuçlara göre kan değerlerimize baktıracağız. Çünkü biraz fersizlik ve enerjiden e, yoksun kaldığımı hissediyorum. Belki doktorlar bir takviye, ilaç, vitamin vesaire verebilirler. Kan değerlerimizi görmek istiyorum. Dolayısıyla dersimizi ben ve Muhammed maskeyle işliyoruz.
Korona tedbirlerini alarak ders işliyoruz.
Arkadaşlar normal okulda da böyle değil mi? Okullarda, dershanelerdeki gibi.
Evet.
Şimdi Muhammed bu soruyu kim gönderdi? Bu soruyu daha önce beraber çalıştığımız değerli bir arkadaşım, matematik öğretmeni. Muhammed'in de bazı soruları olduğu zaman kendisine başvuruda bulunuyoruz. Hüseyin, Hüseyin hocam, Hüseyin Üngör hocam gönderdi. Yeğeninin bir sorusu. Ben de soruyu beğendim. Arkadaşlar e, da görsünler. Sizlerle de paylaşmak istediğim bir soru. Hüseyin Hoca ile biz Çobançeşme İmam Hatip Lisesi'nde üç dönem beraber çalıştık. üç yıl üst üste beraber çalıştık. Şu an Büyükçekmece'de kendisi, saygıyla selamlıyoruz. Muhammed sorumuz bu. Sorumuz diyor ki yatay düzlemde sürtünme yok. Mesela bunları da belirtmiş. Yalıtkan demiş, sürtünme yok dememiş. Yalıtkan bir yatay düzlemde iki tane yük var Muhammed. İki tane e, statik durgun yük var. Bir tanesi artı Q yüklü X cismi. Bir tanesi eksi Q yüklü, eksi iki Q yüklü Y cismi.
Y cismi.
Diyor ki bu soruda bu iki yükün O noktasında meydana getirdiği elektrik alanın yönü kesikli çizgilerden hangisidir? Bir daha söyleyelim soruyu Muhammed, sen de iyi anla. O noktasında meydana gelen elektrik alan. O zaman elektrik alan E, e, neredeki elektrik alan? O noktasında meydana gelen elektrik alanın yönü bu kesikli çizgilerden hangisidir? Şimdi Muhammed, e, Hüseyin Hocam e, gibi bir arkadaşın dahi bu elektrik sorusu e, kafasını kurcaladıysa öğrenci arkadaşların da kurcalıyor. Şimdi Muhammed, bu sorularda öğrenciler şunları karıştırıyorlar. Bak, bu tip sorularda size ne soruluyor? Ne sorulabilir? Bir, O noktasındaki kuvvetin yönü sorulabilir. Bak, O noktasındaki kuvvetin yönü sorulabilir. Bir.
O noktasında bir cisim vardır. Bu cismin hareket yönü sorulabilir. Hangi istikamete gidiyor? Yani hızının yönü sorulabilir. Bir de bu soruda olduğu üzere O noktasına meydana gelen elektrik alanın yönü sorulabilir. Şimdi bunlar yalnız karıştırılıyor. İşte bu üç kavram karıştırıldığı için bazı sorularda arkadaşları yanıltabiliyor. Şu ikisini bir değerlendirebilirsiniz Muhammed. Ama elektrik alanın yönünü, hatta şiddetini de sordu, yönüyle ilintili olarak değişiyor. Sordu, sordukları zaman öğrenci bunlarla karıştırıp yanlış cevaba düşüyorlar. Bu tip soruları nasıl yapıyoruz?
Aman dikkat.
Bu tip soruları nasıl yapıyoruz? Önce arkadaşlara bir hatırlatma yapalım. Elektriksel kuvvet, e, elektriksel kuvvetin büyüklüğü F eşittir Q çarpı elektrik alanla buluyoruz Muhammed. Tabii kuvvet de vektörel bir büyüklük, elektrik alanda vektörel bir büyüklük. Peki kuvvet neyle orantılıydı? Kuvvetin orantılı olduğu noktaları yapalım. F eşittir. Sabitimiz K. Birinci yük Q bir, ikinci yük Q iki bölü uzaklığın karesi. Muhammed dikkat ediyor musun? Uzaklığın nesiyle orantılı?
Karesi ile.
Karesi. Bu unutmayalım. Çünkü mesela bakıyoruz Muhammed. Eğer yükler birbirine eşit olsaydı buradaki uzaklık buradaki uzaklığın yarısı, doğru mu?
Evet.
Bir eşitlik, yani buradaki gibi de iki yük de eşit olsaydı bunun O noktasında meydana getirdiği elektriksel kuvvet F ise onun yarı mesafesinde olan bunun meydana getirdiği kuvvet kaç F olacaktı Muhammed? dört F. Karesiyle ters orantılı.
Oran. Evet.
Şimdi öğrenciler bunları karıştırmasınlar diye önce burayı bir belirtelim. Şimdi Muhammed, elektriksel kuvvet nelere bağlı? Yüklere bağlı, uzaklıkla da da ters orantılı karesiyle. Şimdi peki O noktasındaki elektrik alan dendiğine göre şimdi öncelikle O noktasında Muhammed bu tip soruları çözerken bir birim yük, birim yük, pozitif bir birim yük tanımlıyoruz. Pozitif bir birim yük var. Şimdi bu birim yük e, öğrencili arkadaşların da bu konuyu yeni öğrenen arkadaşların da kafasını karıştırıyor.
Şimdi bazı sorularda öğrenciler Muhammed bu birim yükü ne alıyorlar biliyor musun? Bir Q alıyorlar. Bir tane Q alıyorlar. Bunu böyle alırsan soruyu yanlış çözersin.
Tutmaz.
Birim yük aslında matematikçiler daha e, biraz daha konuya vakıf olur. E, diferansiyel aralık. Mesela e, diferansiyel uzaklık dx integralde falan alıyoruz. Mesela en küçük kütle D M. Buradaki diferans e, en küçük yük, birim yük dediğimiz aslında D Q olarak kabul edilen e, en küçük yük. Bu en, mesela Muhammed şu matematikte dx bölü iki denirse bunu direkt sıfır alıyorsun. Çünkü dx'i ne tanımlıyoruz? En küçük. En küçüğün yarısı olmaz. Dolayısıyla bu en küçük tanımlamanın altındaki her küçük değer sıfırdır. Dolayısıyla yükte de Muhammed en küçük yük aslında
Sıfırdır.
şu anda bilim dünyasının ölçebildiği en küçük yük elektronun yüküdür.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bunu da D elektron gibi düşünebiliriz. Ama pozitif olacağı için bunu bir pozitron, protonun yüküne denk yürüyoruz, tamam mı? Dolayısıyla bu en küçük yük ile D Q'dur aslında diferansiyel küçük, yani en küçük yük. Buradaki Q ile karıştırıp bunları eşitmiş gibi alırsak işlemlerde hata oluyor. Peki Muhammed, elektrik alanın yönü ne tarafa doğrudur? Artıdan eksiye doğrudur.
Eksiye doğru.
Hocam iyi söylüyorsun da bu da artı, bu da artı. Ama bu ise ne dedik? Birim yük. Yani eğer şaşırmak istemiyorsan bunu D Q olarak da düşünebilirsin. Şimdi Muhammed, şimşek ve yıldırım olaylarını anlatırken bunlar iki tane bulut olsun. Şimdi yer ile yer ile bulut arasındaki bir elektrik boş, boşalımına, transferine ne diyoruz biz? Yıldırım. Doğru mu?
Evet.
Ama nasıl olabilir? Yerden buluta doğru bir yıldırım düşebilir veya buluttan yere doğru bir yıldırım düşebilir. Bunların ikisine de yıldırım diyoruz. Doğru mu?
Evet.
Eğer bulut artıysa toprak ona göre eksidir. Yok eğer bulut eksi ise toprak ona göre artıdır. Ama bir de buluttan buluta bir elektrik boşalımını biliyoruz. Doğru mu Muhammed? Şimdi nasıl düşüyor buluttan buluta? Diyelim ki bu bulut rüzgarın Bir başka yerden geldi, eksi yüklendi. Bu başka taraftan geldi, artı yüklendi. İki bulut arasındaki elektrik transferine ne diyoruz?
Şimşek.
Şimşek. Ama öğrenci arkadaşlar şunu unutmasınlar. Artı ve eksi göreceli bir kavramdır.
Kesinlikle.
Mesela şöyle de olabilir bu. Bak. Şimdi onu da söyle, şey yapalım. Öğrenci arkadaşlar neden tereddüte düşüyorlar? Şimdi bu bulut yüklü, tamam, bu da bulut yüklü. Bak bu bulut az yüklü. Şu kadarcık yüklü. Bu bulut ise çok uzaklardan gelmiş. Çok büyük sürtünmelere maruz kalmış. Bak diyelim ki burası artı dört Q yüklü. Artı dört Q yüklü bu bulut. Bu ise artı on dört Q yüklü. Bunlar arasında da elektrik boşalımı olur.
Kesinlikle.
Aslında bu buna göre eksi gibi davranır. Anladık mı?
Çünkü karşısındaki yük ondan çok daha büyük.
Çok daha büyük. Aynı mantığı burada kuruyoruz. Şimdi ikisi de artı. Doğru mu? Bu da artı, bu da artı. Burada artı Q yükü var. Burada ise artı bir birimlik yük var. Pozitronun yüküdür elektrik. Ama daha ileriki yıllarda bilim gelişirse elektronun altında bir parçacık ve elektronun yükünden, elektronumuzun yükü neydi Muhammed? Q elektronun yükünü bir hatırlatalım. bir nokta altı yüz iki on üzeri eksi on dokuz klon. Bütün yapılan deneylerde ölçülen elektronun yükü hep bunun misli olarak karşımıza çıkmış. Bu da matematiksel olarak bizi şöyle bir sonuca götürüyor. En küçük yük, birim yük elektronun yüküdür. Şu anda bunun altına henüz, bunun altında şu anda bir şey yok.
Yani onu kabul etmek zorundayız.
İlerleyen bilimsel çalışmalarda elektrondan daha küçük, daha küçük yüklü bir parçacık bulunursa artık o dönem o birim yük kabul edilir.
Evet.
Şimdi Muhammed şöyle yapıyoruz. Bu olayın mantığı da budur. Bu artıdır ama çok fazla artı. Bu artı Q demek belki bir Q bir trilyon yüke de Q denebilir. Bu Q bir sembol.
Evet.
Bunun yükü, bu ise en küçük yük. Bir tane yük. Dolayısıyla bu buna göre negatif. Yani artıdan eksiye doğrudur.
İkiye doğru.
Bunun elektrik alanın yönü. Bu şekilde kabul ediyoruz. Tamam mıyız? Şimdi gelelim Muhammed. Buraya bakalım bu kez. Burası artı, bu eksi.
Evet.
Artık birim de yük olsa sonuçta bir artı. Doğru mu?
Evet.
Aşı diyoruz değil mi? Çin aşısı. Ölmüş korona mikrobu. Ölmüş. E, ölü de olsa tehlikeli, artı. Dolayısıyla buradaki elektrik alanın yönü ne tarafa doğru Muhammed? Bu tarafa doğru. Şimdi bu E X'imiz.
Bu E Y'miz. Peki hangisi daha büyüktür? Birim olarak bakalım. Yük olarak bakıyoruz ki bu bunun yarısı veya tam tersi. Bu bunun kaç katı? İki katı.
İki kat.
İki katı. Ama bakıyoruz ki bunun mesafesi, bunun mesafesi bunun yarısı. Uzaklığın karesi olarak kabul ettiğimizde mesela bunu biz şurayı Muhammed şu uz-, şunu dört, dört E kabul ettiğimizde E Y de bu sefer bunun yarısı olan neye eşittir? iki E. Bu kez normal vektör yapar gibi düşünebiliriz. Buradan O noktası bu istikamete doğru dört E'lik bir elektrik alana maruz kalıyor. Yine O noktası eksi iki Q yüklü cismin çekimiyle bu tarafa doğru ne ile maruz kalıyor? iki E ile. Dolayısıyla bu bunun iki katı. Tam eşit olsaydı kırk beşe kırk beş geçiş yapacaktı. Kim büyük? E X büyük. Yani dört E'ye bakan taraf daha büyük. Dolayısıyla cevap kimdir? üçtür. Muhammed, bu elektrikle ilgili tanımlamaları, birim yük kavramını, elektrik alanın büyüklüğünü vesaire. Peki Muhammed, sen anladın mı bu konuyu?
E yani kısmen anlamış sayılırım.
Peki Muhammed, teşekkür ediyorum. Kaç dakikamız olmuş?